Turgutreis Bahçelievler Mahallesi ve Akçaalan mahallelerinde parke döşeme çalışmaları başlatıldı. Turgutreis Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre belde genelini kapsayacak olan çalışmalar için yüz otuz bin metrekare kilitli beton parke, kırk bin metre bordür alımı yapıldı. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Turgutreis Belediyesi Fen İşleri Müdür Vekili Hüseyin Sanlı, yüz yirmi bin metrekarelik kilit beton parke döşeme işçiliği, otuz bin metre bordür döşeme ihaleleri yapıldı ve işlere başlandı. İşe başlama tarihinden itibaren Bahçelievler Mahallesi cadde ve ara sokaklarında on bin metrekare kilitli beton parke döşeme işi yapıldı, dedi. Havaların düzelmesiyle yol çalışmalarına hız verildiği bildirilirken, Turgutreis genelinde altyapısı tamamlanmış cadde ve sokaklarda yol çalışmalarının devam edeceği öğrenildi.